Doruk. Sağ ol.
Asiye. Ee, artık çalışsak nasıl olur? Çünkü Burak Hoca provayı sorup durdu da. Yani haftaya yarışma var.
Gelmeyeceğim demiştim.
Bak Asiye. Harika gerçekten bir sorun değil, tamam mı? Burası sadece ona ait değil. Burası benim babamın da okulu. Atılmana izin vermem ben.
Bu ne ya? Bu ne kibir? Ben senin istediğini yapmak zorunda mıyım? Benim hayatım size mi bağlı? Uzak durun benden. O benimle uğraşmasın. Sen de ısrar etme artık, tamam.
Ya ben iyi bir şey söylemeye çalışıyorum. Seni korurum, kollarım diyorum. Yeter ki yarışmaya katıl.
Lafa bak ya. Ben kendimi korurum, sen rahat ol.
Oğlum niye düzgün konuşamıyorsun şu kızla sen ya? Ne?
Bir şey yok.
Kıza yürüyor musun falan demeyecek misin?
Yo.
Ne inatçı kızmış ya. Bir yalvarmadığım kaldı.
E tabii ya. Bu yüzden değil mi? Ben de neden neden diye düşünüp duruyorum. Kız seni takmıyor, peşinden koşmuyor, seninle ilgilenmiyor. Evet ya, bu yüzden ilgini çekiyor. Çünkü Asiye'yi sen de elde edemeyeceğini çok iyi biliyorsun.
O kadar da değil oğlum. Kafaya koyarsam tavlarım. İddiaya girelim istersen.
Vay, iddiaya girelim ayağıyla yürüyeceksin kıza ha? O da güzelmiş. Sonra aranızda bir şeyler olacak falan. E kız sonunda iddiaya girdiğini anlayacak. Çeşitli dramalar falan da peş peşe gelecek falan. Aman diyeyim beni bulaştırma kanka. Hiç tarzım değil benim.
Ne kadar iğrenç bir adamsın sen.
<laughs> Huyun kurusun kanka. Kahve?
Olur.
Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.